He?
Ne var bu mağarada?
Oho! Mermiler, mühimmatlar, roket atarlar, keyif verici maddeler.
Künefe mi lan bu, uyuşturucu işte. Keyif verici madde diyor bir de ipneye bak ya.
Daha başka bir sürü mağara var ki.
Güzel güzel. Biz böyle güzel güzel anlatacaklar işte.
Siz bunların başında bekleyin. Biz bir etrafa bakalım.
Komutanım şunların haline bakın ya.
Gençlerin işte böyle aklını alıyorlar Feyzullah. Rabbim niye sürekli aklını kullan diyor? Bu yüzden. Yazık. Gençliğe yazık. Allah aklımızı başımızdan eksik etmesin.
Amin komutanım. Amin.
Lan ben de diyorum o çolak itinin niye gözünün feri yok? Uyuşturucudanmış ya.
O çolak buraya gelecek kardeşim. Onun ben tam buna koyayım.
Aferin lan sana. Sen...
Ben de amına koyayım onu.
Ben de topunuzun amına koyayım. <laughs>
Keşanlı. Yeter.
Abi adamlar olmuş kelle, az eğlenmeyek mi ya?